Son zamanda bu sağlanan ateşkesle beraber hem bir savaşa mola verildi, hem de bu insani yardım faaliyetleri, hem de bir yandan da rehine takası konusunda bir gelişme sağlandı. Tabii bunlar beklediğimiz ama geç kalmış faaliyetlerdi. Tabii burada birkaç şey söz konusu bunun altına yatan. Bir tanesi İsrail halkının rehineler konusundaki hassasiyetiydi. İsrail hükümeti bu şekilde kendi halkına karşı bir mesaj vermiş oldu. Öbür taraftan İsrail hükümetine karşı uluslararası baskı vardı. İsrail Savunma Kuvvetleri'nin açıkladığı plana göre kara harekatı kaldığı yerden devam edecek. Aslında bu tür ateşkeslerin asıl amacı şudur. Savaşan taraflar artık bir savaşmada bir ivmeye gelmişlerdir. Orada bir durgunluğa gelmişler. İsrail bu dönemi de mutlaka bu harekat için yeniden organize olmakta, ikmal yapmakta geçirmiştir. Batı Şeria'daki yönetim her ne kadar resmi efendim Filistin halkının temsilcisi olarak kabul edilse de Gazze'deki efendim güvenliği sağlamaktan ya da orayı yeniden inşa etmekte tek başına yetersiz olacaktır. Yani bugün olduğu gibi İsrail üzerinde gerekli baskının oluşturulması, oranın yeniden inşası, oranın savaştan sonra güvenliğin sağlanması konusunda uluslararası kamuoyunun üzerine düşecek çok şey var. Dolayısıyla göç konusunda gerekli tedbirin alınması, yani bunun için de bu halkın terk ettiği topraklara tekrar güvene dönmesinin sağlanması lazım. Ama bunun kadar önemli olan bir konuda ne? Bu topraklara döndükten sonra gene eskisi gibi İsrail'in ablukasında yaşamaması lazım. Yani abluka da bir soykırımdır. Çünkü insanca yaşama haklarının elinden alınmasıdır. İnsani yardım konusunda acil olan nedir işte bunlar? Yiyecektir, yakıttır ya da işte battaniyedir, kış geliyor. Bu tür yardımlar söz konusu. Türkiye'nin oynaması gereken rol nerededir? Kalıcı bir barışın sağlanmasıdır. Yani iki devleti çözümdedir. E, Türkiye güçlü bir bölge ülkesi olarak e, bu konuda e, mutlaka elinden geleni yapacaktır. Ama bunu yaparken de e, Türkiye'nin e, taraflara daha dengeli davranmasının e, Filistin çözümü için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Daha dengeli bir politika izlersek e, bu durumda İsrail'e daha çok sözümüzü geçiririz ve masada istediğimizi daha çok alırız diye düşünüyorum. E, ve Türkiye'nin hakikaten e, bölgede en güçlü ülke olarak hem yeniden inşada hem de barış çözümünde en önemli aktör olduğunu düşünüyorum. E, bu savaş ne olursa olsun Arap ülkeleri e, gene İsrail'le bir arada yaşamak zorunda olduklarını biliyorlar ve tepkileri çok dengeli. Yani çok fevri davranmıyorlar, tabii kınıyorlar. E, ama e, sonuçta burada baktığımız zaman yani İsrail bu coğrafyanın bir artık şeyi, yani bir kabul edilmesi gereken bir varlığı.
Dolayısıyla mutlaka savaşın sonucuna göre bu biraz oluşacak. Eğer bu savaş insani bir şekilde sonuçlandırılır, yani masada savaş ateşkesten sonra bir şekilde tarafların yani birbirini böyle bir ölüm kalan savaşına dönmeden son, son verilmesi halinde daha kalıcı bir barış olabilir. Yani Amerika'nın da istediği bu. Çünkü Amerika'da biliyorsunuz İbrahim Antlaşması ile birlikte Arap ülkeleri ve İsrail birbirine yakınlaştırmışlar. Hatta Türkiye'nin İsrail ve Mısır'la yakınlaşması söz konusuydu. Buna dönersek Orta Doğu'da istikrar olur. Yani herkesin kabul edebileceği bir kalıcı barış olur. Ama bu olmaz da savaş böyle içinden çıkılmaz bir bataklığa dönüşür. Bu katliamlar devam ederse o zaman tabii ne olur? Dengeler değişir. Bu düşmanlıklar daha da kalıcı hale gelir. Taraflar şu anda sanıyorum bunun farkında olarak bir yandan sükunet gösteriyor. Ama özlemlediğimiz bir konu da bu savaşın çığırından çıkması halinde bütün ülkeler kendisine düşeni yapabilmek, daha doğrusu kendi çıkarlarını korumak için müthiş bir silahlanma başladı. Yani bütün Arap ülkelerin şu anda Türkiye'den ve başka ülkelerden silah aldığını, mühimmat aldığını görüyoruz. Yani ülkeler her türlü seçeneğe hazırlanmaya çalışıyor. Hamas'ın yaptığı operasyon kendisi açısından işte İsrail'e karşı, onun yaptığı düşmanlıklara karşı bir tepki olabilir. Ama doğurduğu sonuçlar açısından daha çok İran'ın işine gelmiştir. Ne yapmıştır? İbrahim Antlaşması'nı, yani Arap-İsrail yakınlaşmasını, Türk-İsrail yakınlaşmasını önlemiştir. İbrahim Antlaşması'nın belki de durmasını sağlamıştır. Gazze'deki bu Hamas'ın yaptığı operasyon daha çok İsrail'in işine yaradı. İsrail bütünleşti. Yani hükümet ayakta zor duruyorken şu anda bir milli dava etrafında kendine göre birleştiler. Ama tabii her şey savaşın geleceğine bağlı. Yani Hamas'ın şu anda bence varmaya çalıştığı konu şu: İsrail için savaşı yaşanmaz, çıkılmaz hale getirmek ve buradan da kendine işte güçlü olduğunu göstermek ve Gazze'nin yönetim olarak kalmak. Umudumuz bir diplomatik çözüm olması, savaşın uzun sürmemesi ve bir an evvel buradaki insanların yaralarının sarılması. Türkiye kendi uzun vadeli çıkarları çerçevesinde davranmalı. Bu çıkarlarımız da işte Doğu Akdeniz'de yatıyor, ekonomide yatıyor, bize uygulanan ambargoların aşılmasına yatıyor. Yani